Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler 76. Genel Kurulu'na katılmak üzere dün Atatürk Havalimanı'ndan ABD'ye hareket etmeden gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Erdoğan açıklamalarının ardından basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Çiftçilerin durumuyla ilgili açıklamasında "Benim vatandaşım gayet memnun" diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Fahiş fiyat artışları ile ilgili atılacak farklı adımlar var mı? Emlak sektöründe de benzer bir manzara var. Bazı öğrenciler kiralık ev bulma noktasında sıkıntı yaşıyor. Bu konuda ne gibi adımlar atılması bekleniyor sorusu üzerine, böyle bir adaletsizlik, böyle bir zulüm, böyle bir suistimal varsa bunun sorumlusu olan bakan arkadaşlarım, bunları yakın takibe almak suretiyle bu zulmün önüne geçeceğiz. Yalnız şunu çok açık ve net söyleyeyim, özellikle yurt konusunda bir defa Türkiye'de biz bugüne kadar hiçbir iktidarın yapmadığı yatırımları yaptık. Gayet de lüks yurtlar yaptık şeklinde konuşmuştu. Erdoğan'ın bu açıklamasının ardından sosyal medya hesabı Twitter'dan Gazete Duvar'ın paylaşımını alıntılayan Fatih Portakal, Erdoğan'ın "benim vatandaşım gayet memnun" şeklindeki açıklamasını şu sözlerle değerlendirdi. Acaba gerçekten dediği doğru mudur yoksa inanmak istediği mi o ya da kendini mi kandırıyor? Sizce hangisi?